Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Karşınızda G T A çakması bir oyun daha var arkadaşlar. Tabii ki böyle oyunları buldukça tanıtıyorum. Çünkü arkadaşlar hem yeni çıkıyor hem de belki aranızda seven vardır diye tanıtıyorum. Arkadaşlar G T A çakması dediğimiz açık dünya bir oyun. Öncelikle haritaya şöyle baktığımızda yani gayet büyük işte, yani şöyle büyüttüğünüzde falan gayet gezilecek yerler var diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki ben de ilk kez bakıyorum arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim. Burada bir arabamız var. Öncelikle bir arabaya binelim bakalım. Abi yani beğenirsiniz beğenmezsiniz, ben tanıtıyorum. İndirme linki açıklamalarda. Şu anda sadece Android'de var, iOS'ta yok. Onu söyleyebilirim. Ha, iOS'a gelirse de sizlere videosunu çekerim. Buralarda görevler var herhalde. Böyle geldiğinizde bazı görevler var. Burada devam diyor. Devam devam devam. Gö- görev mi bilmiyorum. Burada İngilizce yazdığı için çok anlamıyorum. Görev tamamlandı. Herhalde bir silah mı verdi ya bize, ne oldu? Şimdi bakacağım. Allah dur lan, ne yapıyorum? Lan çık lan. Şşt. Oğlum çarpacaktım az daha. <laughs> Şuraya dokun diyor. Oo silah, mermi. Oğlum silahlar milahlar da var. Mermiler var bunların. Oo bak sen bak, olaya bak. Olayı kes, olayı kes. Bu arada arkadaşlar e, online değil, onu söyleyebilirim. E, oynarken interneti mutlaka kapatın. Çünkü interneti kapatmazsanız reklam çıkıp duruyor herhalde, yanılmıyorsam. Çünkü ekranda da reklamlar çıkıyor. Açık dünya dediğim şu, böyle açık dünyada geziyorsunuz da buradaki suyun üstündeki ne ya acaba? Oğlum insene kapıdan. O ne lan? Bir dakika. <laughs> Oğlum baga girdi. <laughs> İşte çakma dediğim buydu arkadaşlar. Oğlum suyun üstünde silah var. Yok mu? Şurada silah var. Bir dakika. Bu ne oldu lan? Araca tekrar binin bakayım. Oğlum adam çarpıldı lan. <laughs> Adam çarpıldı, dur. Heh. İneyim bir saniye. Bir şey oldu adama. Tamam ineyim. İnşallah animasyon düzelir. Yok lan düzelmedi. <laughs> Neyse dur şuradan bir gideyim de belki animasyon ileride düzelir. Abi anlamadım. İlk defa böyle karşıma, yani ilk defa böyle şeyle karşılaşıyorum. Şuradan ineyim bakayım yolda. Ulan yok lan, adamın animasyonu gene böyle kaldı. Ama şurada tabanca gibi bir şey var. Almam lazım çünkü üstümde silah yok yanılmıyorsam. Oğlum bunun üstüne nasıl çıkılır ki? Ee, tabanca burada varmış bende. Tutuyor mu şu an tabanca? Tutuyorum. Oğlum bir bug'a girdi bu ya. Dur ben şöyle. Heh, tamam düzeldi. Oğlum ne oldu? Ne oldu lan bir an? Bunun üstünde tabanca var ama anlamadım. Şöyle mesela şu adama, motorlu adama ateş etsem. Aha öldü lan. Vay be. Motor. Aha ölmemiş lan. Aa onda da silah var. Şimdi öldü.
İlk, ilk vurduğumda tamam. Mermi aldık. Şimdi onun motoruna binsem motora binebiliyorum. Ya işte şeyi çakması arkadaşlar. Yani G T A çakması bir oyun var karşımızda. Evet, güzel ama oynaması keyifli. Gerçekten keyifli. Ben şu an keyif aldığımı söyle. Allah, ne oldu? Lan adamın kıyafeti değişti. Oğlum çarp. <laughs> Oğlum bir şeyler oluyor oyuna. Çarpınca kıyafet değişiyor. Şöyle şunun yanına gideyim. Heh. Lan çık lan yolumdan. Vay enayi. Tamam neyse süreyim gideyim. Yani en azından insanlar var abi, açık dünya. Bak mesela burada donguzun teki var. Lan donguzun teki. Kaçma oğlum kaçma. Paranı ver. Enayi. Bu neymiş? Sağlığı yenile, onu yenile, bunu yenile gibi böyle level'lar varmış. Güzel, bayağı değişik. Yani oynamak isteyen için ben burada veriyorum abi. Gayet, bence gayet oynanabilir lan, açık dünya geziyorsun falan, işte görevler var. Bu arada polis tarafından aranıyoruz. Bir yıldızımız oldu. Yani bunların çoğu şey kilitli. Şu arabayı bir alayım. Ulan bu arada hastalığım gene şey yaptı ya. Hastalığı. Aha ne lan, polis mi bu? Aa polis. Lan polis. Ölmedi. Dur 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 dur, tam öldürelim. Lan. Allah, ağaca çarptım. Lan polisi. Dur arabadan in. Oğlum polis öl. Polisin silahını alabiliyor muyum? Lan bir hareket edemiyorum. Ulan polisin silahını alsak güzel olur da marketten kendimize mesela şunu satın alabiliyor muyuz? Alamıyoruz abi işte. Bak. Ee, aa, alabiliyoruz. Free diyor. Oğlum gem yokmuş. Gem olmayınca alamıyorum herhalde. Bilmiyorum hangi silahları alabiliriz ki? Yani oyun içi parayla ee, niye alamıyoruz? Mesela otuz beş. Yani şu altı yüz on üç gem. Oğlum para yetmiyor. Tabii ki para yetmezse alamayız. Bazoka var. Şu tabancalara bakalım. iki yüz elli. Bu iki yüz elli. Şu kaç? beş yüz altmış üç. Gem istiyor ama bunda. Bazılarına gem gerekiyor arkadaşlar. Para toplamamız lazım bizim. Para para para. Para toplamamız lazım. Şu arabaya bir daha bineyim. O tekme de varmış. Tekme olayı. <laughs> <laughs> Bak bunu bilmiyordum. O ne lan? Oğlum arabayı sürüklüyorum. <laughs> Binin bakayım böyle ne olacak? Aha araba düzeldi. Oğlum keyifli ya. Yani arkadaşlar vallahi keyifli. Yani öyle ben bir sıkıntısını görmedim oyun. Yani sıkıntısını görmedim derken hani e, keyifli. Oyunda bayağı böyle işte görevler yaparak bilmem neler yaparak. Bu arada mini haritaya bakarak neyin nerede olduğunu görebilirim. Solumuzda bir dükkan gibi bir şey var burası. O ne lan? Oğlum bir saniye, gece kulübü lan burası. Bunun arkadan mı girişi var, önden mi girişi var acaba? Dur bakayım. Buradan girişi şuradan herhalde. Giriş burası. Aha gece kulübü bar. Bakayım girebiliyor muyuz? Açın kapıyı. Gece belki gelince girebiliriz. Şu anda gündüz olduğu için giremiyoruz herhalde. Belki gece gelsek. Açın lan. Aha arabaya bak. İn lan. İn. Enayi. Oğlum kaçma lan. Lan nasıl kaçtın lan? Allah araba güzeldi be. Öldü mü adam? Yok, trafikte durdu. Oğlum hızlı koş hızlı. Gel bakayım sen buraya enayi. İn aşağı. İn. Enayi. Tamam, polis tarafından aranıyoruz. O araçların yalnız şeyi var ha. Ee, araçların her bir aracın kendi o dinamikleri var. Polis merkezi var herhalde burada veya işte silah satan bir yer var. Bakacağım. Bura mı? Bura ne? Karakol mu burası? Acaba? Bilmiyoruz ki. Aha bu ne lan? Görev var. Polisten kaçma görevi mi? Butterfly. Bıçak aldım. Bıçak aldım. Bir dakika bakayım. Evet, kelebek. Evet, bıçağımız oldu. Tamam, nice. Ee, burası polis karakolu gibi bir şey. Ama şu anda girişim yok herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Her neyse, tamam. Gidelim. Haritalarda görevler var abi. Burada görevleri yapacaksınız. Gideceksiniz. Mini haritada ulan gece kulübü var ya. Aslında gece kulübüne gece gidilmesi... Oğlum ne oldu? Binemedik, gene kaldık. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Şöyle ineyim dur. Heh. Adam kendine bir gelsin dur. Tamam bin. Bin oğlum, tekmeleme enayi. Enayi tekmeleme, bin. Aha şu ne lan? Yerde bir şey var ha. Herhalde arabaya bindikten sonra binmeden hareket ettirince bu yerdeki ne? Yerdeki nedir acaba? Alınan bir şey mi? Yo. Trambolin mi lan bu?
Trambolin mi? <laughs> Neyse. Yani bilmiyorum. Yani evet arkadaşlar, işte bu kadar. Yani bu kadar değil de daha fazlası var da. Siz indirip deneyin diye ben size bırakıyorum arkadaşlar gerisini. Benden bu kadar tanıttım. Ee, videoya da beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.